Aa! Aa! Bu ne be? Aa! Lan! Çekil be! Oh! Oh! Lan! Erkekseniz tek tek gelin alçaklar. Aa! Bu ne be? Gel buraya. Ay!
Sinyor? Komando karıncalarla mı savaşıyorsun?
Evet ya. Ya taarruza geçtiler. Ya ben de galiba yuvaların üstüne yatmışım.
Her gece devriye mi yazıyorlar sana?
Yok ya. Nereden çıkardın? Ha?
Son bir haftadır ayakta uyuyorsun.
Ya işte biliyorsun. Bazen geceleri uyku tutmuyor. Gündüzleri işte böyle sersem gibi oluyorum.
Bilirim. Neyse. Hadi sen şekerlemene devam et.
Ee sen nereye?
Buralardayım.
İyi. Şş, bak gelen giden olursa haber verirsin. Tamam.
Merak etme. Bak, şurası şahane uyku ortamı. Orada uyuyabilirsin.
Oo, lokasyon süper valla. Sağ ol. Bak soran olursa beni görmedin, duymadın, benle konuşmadın, ben yokum. Capito?
Capito.
Güzel.
Hadi sana iyi uykular.
Hayatımda böyle şey görmedim ya. Hayret bir şey ya. Hayret bir şey.
Ne oluyor be?
Bıktım abi şu Suzi'den. Bıktım. Deli mi abi bu kız ya?
Ne yaptı yine?
Alev hemşireye gidip ne demişse bizi sevgili zannediyor.
Eyvah eyvah. Kız aşkından kafayı yedi desene.
Bak Mehmet dalga geçme, gerçekten çok sinirim bozuk. Tatlı tatlı konuştum anlamadı. Sert konuştum anlamadı. Ne yapayım ben şimdi bununla ha? Ne yapayım ben bununla?
Kendin gibi davran.
Nasıl?
Kendin gibi işte oğlum. Gıcık, bencil, züppe, şımarık.
Ya Mehmet ne diyorsun Allah aşkına ya?
Ne var oğlum? Fıstık gibi fikir. Hem böyle davranırsan kesin peşini bırakır. Nöbetin yok mu senin ha?
Evet ya nöbet. Abi daha ne kadar sürecek bu nöbetler ya? Of.
Levent Üsteğmen bitti diyene kadar.
Hamza mı? Hani şu arıza Hamza.
Ne var canım? Düşman değil ki bu.
Öyle demeyin komutanım. Adam gerçekten çatlak. Ben nasıl yaparım?
Senin gibi onca okul okumuş adamdan iyisini mi bulacağız?
Benden başkaları var. Onlarla çalışsa.
Vatana en büyük hizmeti yapacaksın. Konu kapanmıştır. Gel.
Hamza Delipınar Erzurum, emret komutanım.
Hamza, bundan sonra Kerim Asteğmen sana öğretmenlik de yapacak. Dışarıdan bitirme sınavlarını hazırlayacak.
Yapabilir miyim ki komutanım?
Neden yapamayacaksın? Kerim gibi öğretmenin olduktan sonra üniversiteyi bitirir, master bile yaparsın.
Hmm.
Ya ne demezsiniz.
Bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum komutanım. Öpeyim hocam lütfen, öpeyim.
Dur bırak bırak manyak herif komutanım.
Sağ olun.
Aferin Hamza. Bak bir de arıza diyorlar çocuğa.
Hmm.
Öyle değil mi Kerim?
Ha, tabii komutanım.
Sağ olun komutanım.
Allah manyak herif.
Pardon.
Ahmet Başçavuş. Ahmet Başçavuş'um.
Buyurun Alev Hanım.
Albayın emrettiği gibi resmi çektirip revirin duvarına astım. Dün bir bugün iki biri resmi alıyor.
Ne resmi?
Şşş.
Ha, anladım.
Dün bir tane gitti. Sabah yenisini astık. Demin kaşla göz arası o da yok oldu.
Siz merak etmeyin. Ben nerede bulacağımı çok iyi biliyorum.
Galiba ben de biliyorum.
Siz üzmeyin kendinizi Alev Hanım. Ben hallederim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın geç.
Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, yasam, öğretmenim.
Tamam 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 tamam. Otur. Önce seviye belirleme sınavı yapacağım. Ortaokul bir ve ikiden on soru soracağım. Bir saat süren var.
Ee, pardon ama bir saat çok az komutanım ya.
Gerçek sınavda ne yapacaksın? Şimdiden alış.
İstediğimiz sorudan başlayabiliyoruz değil mi hocam?
Kes ve yaz. Soru bir. İzohips nedir? Şekil üzerinde göstererek anlatınız.
İzone?
Hips hips.
Ya ama hocam çok zor yerlerden soruyorsunuz ya.
Notuna kağıdını okuduktan sonra itiraz edersin. Yaz. Soru iki. Tarih. Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcını tarihlerini vererek anlatınız.
Ya ama ben o derslerde yoktum ki hocam ya. Karnım filan ağrı... Firariydim.
Olsaydın bana ne olsaydın. Soru üç. Edebiyat. Aruz vezni nedir?
Aa, bunu biliyorum bak. Mefailü, meadülü, maktulü merhum. <laughs>
Yanlış, yanlış. Bilmiyorsun, bari cahil cahil konuş ben. Dördüncü soru matematikten. Tosun'un üç fındığı var.
Evet, tosunu da harcadı bu arada.
Zeynep'in ise iki muzu.
Oo, fındıktı muzdu. Düz duvara tırmanacağız galiba hocam.
Ee, tırman sonra firar et. Yok, yok muz yok, yok muz. Üzüm.
Hmm, şarap yapıyoruz.
Baksana Arıza'ya. Kendini eğitime vermiş he? Hı?
Merhaba Ferit.
Merhaba canım, nasılsın?
İyiyim. Senin cezan bitmedi mi hala?
Hayır. Daha birkaç hafta böyle. İzin de yok.
Yazık sana ya. İçeride sıkılıyorsundur da.
Sıkılmaz mıyım canım? Hatta sıkıntıdan patlıyorum. Şöyle muhabbete gelen biri olsa. Ne bileyim.
İstersen ben yarın gelirim. Ziyaretçi parkında otururuz.
Boş ver ziyaretçi parkını. Yarın cumartesi kalabalık olur.
Ne olacak ki kalabalık olursa?
Ne bileyim. Şöyle baş başa kalabileceğimiz kuytu bir yere gitsek diyorum.
Ferit, ne diyorsun sen? Şaşırdın galiba.
Yo. Futbol sahasının arka tarafındaki ağaçlık var ya, biliyor musun orayı? Oraya gelsene yarın.
Senin kafana güneş geçmiş anlaşılan. Pis!
<laughs>
Tosbağalar siz uyuyun da uyuyun.
Ya bir dur be, ezdin ya.
Aztek Kerim arıza esir almış oğlum, sınav yapıyordu.
Ne diyorsun uşağım? Gidip kurtaralım kardeşimizi, ne diyoruz da?
Yok yok. Arızanın da gönlü var gibiydi.
Allah Allah. Neden acaba? Arıza abi yine arızalandı mı?
Yok be oğlum. Adam bayağı tarih coğrafya yazılısı yapıyordu yani.
Ana. Ya bizi de sınav yaparsa?
Benim coğrafyam iyidir da tarihten çıkarsa çakarım.
Başka bir iş var bu işin içinde. Durun bakalım. Çıkar yakında kokusu.
Vedat.
Canım?
Ahmet Başçavuş seni koğuşa çağırıyor.
Uy, çağırdılar işte sınava. Sıra bize mi geldi tosunum?
Okunmuş pirinç falan da yok yanımızda. Olsa işe yarardı.
Durun bakalım. Telaş etmeyin. Ben bir gideyim. Size de anlatırım. Gidelim asker. İzninizle arkadaşlar.
Gülme kartopu. Gülme, seni de yakarım. Bak hala gülüyor. Bunun burada ne işi var ya?
Ee, beni emretmişsiniz komutanım.
Emrettim ya Vedat'ım. Şöyle bir dolaplara bakayım dedim. Senin dolabında ne buldum biliyor musun Vedat?
Ee, ne bulduysanız yarısı sizin olsun komutanım.
Soytarılık yapma Vedat! Gel buraya gel. Bu ne Vedat?
Aa, neymiş öyle bilemedim.
Bu ne Vedat?
Kolonya komutanım. Pardon.
Kartopu bu ne?
Alev hemşire komutanım. Sus diyor komutanım. <laughs> Sus kartopu senin de başın yanmasın diyor.
Ne işi var Vedat bunun burada?
Ee, komutanım. Ee, ne desem bilmiyorum. Yani aşık oldum. Ben ben değildim komutanım. Şimdi ben benim ama içimde içimde başka bir ben. Al o resmi, al o resmi diye benim, benim, benim kafamın etrafında böyle binlerce şey dönüyor. Ben komutanım aldım, üzgünüm yani.
Öbür resim nerede peki aşık çocuk?
Hangi resim?
Vedat. İki tane resim birden kaybolmuş. Çileden çıkarma beni!
Çok uzağa gitmiş olamaz değil mi komutanım?
Hı.
Sıcak komutanım, sıcak. Çok sıcak. Soğuk, soğuk.
Hı. Hı.
Yandım komutanım.
Hı. Aa.
Abi birini aldın öbürkünü niye alıyorsun be ya?
Dedim ya güzel kardeşim. İçimde başka bir ben var dedim ya. Bunu onun için, bu da benim için.
Ha. Demek öyle Vedat'cığım. Peki. O zaman sana her gece iki nöbet yazıyoruz bundan sonra.
Yapmayın komutanım.
Hı?
Hani siz daha iyi bilirsiniz tabii ama yani olur mu şimdi?
Olur Vedat'cığım, olur. Biri senin için, biri de içindeki o sapık için.
Ya teessüf ederim. Ya lütfen gülme arkadaşım ya lütfen.
<laughs> Ya nasıl gülmeyeyim be ya? Sen dayak yemediğine dua et.
Bak sinirlendirmeyin beni var ya, üçüncüyü de alırım görürsünüz ha.
Kartopu kepimi getir!
Emredersiniz komutanım.
Ne bu halin? Yorgun savaşçı.
Sorma abi. Yazılacak bir sürü evrak vardı, anca bitirdim.
Sen bu gidişle yazar falan olursun ha. <laughs>
Bu gidişle benden bir halt olmaz vallahi.
Niye öyle diyorsun abi? Oyunu falan iyi toparladın. Ne bileyim belki bir gün asker dizisi falan yazarsın. Senarist Mehmet. Yakışır.
Uğraşma benimle Ferit. Canım sıkkın zaten.
Mehmet buraya mıdır uşağım?
Kendisine sorsana. <laughs> Allah Allah.
Kör değilik görürük herhalde. Mehmet Nizamiye'ye kadar gelsene benimle.
Ne halt yedin yine?
Uşağım bir halt yemedim. Seni görmek isteyen biri var.
Aa, bu saatte.
Ya sağ ne? Hadi yürü Mehmet.
Fırçalarım bak seni ha.
Ay. Bir daha kara şimşeği son anam ağladı ya. Oy.
Ne o terliksi? Yine ortalığı birbirine katmışsın.
Hakkımdaki efsanelerin önüne geçemiyorum. Ne yapayım?
Nedir bu Alev hemşirenin fotoğraf olayı?
Canım en güzel sus hemşiresi koleksiyonu yapıyordum. Alev hemşire en güzel parçası olacaktı ama.
Resmen duvardan çaldın yani. Utanmaz herif.
Ya bakma öyle ağzından köpükler saçarak. Kudurmuş gibi ya.
Yok canım öyle. Soruyorum sadece. Niye çaldın peki resmi?
Zevk meselesi. Albayın resmini çalacak değildim ya. Hem sen niye posta koyuyorsun ki? Postacığım.
Hiç. Merak.
Üzülme. Üçüncüyü sana çalarız.
Öğretmenim, canım benim, canım benim. Seni ben pek çok, pek çok severim. Sen bir ana, sen bir baba. Artık oldun her şey bana. Artık oldun her şey bana.
Aferin, aferin. Peki.
Okut, öğret ve nihayet yurda yarar bir
Nerede kaldı? Sizi bekliyoruz be ya.
Aldırdınız mı?
insan et.
Al.
Okut, öğret ve nihayet.
Albayın şoförü getirdi şimdi.
Lan pot yaptı be.
Hadi o zaman. Bir, iki, üç. Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk, sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz. Hamza bak neler aldık sana, ciciler aldık bak.
Ya dur be.
Bak bu da beslenme çantan ama içi boş. Sen doldurunca beraber yeriz. <laughs>
Kalem ve defterlerin de benden.
Ha o iyi oldu ha.
Bu da hediyesi. Cetvel. Bu da hediyesi silgi.
Abi bunları gazeteyle kaplama. Ben sana kap kağıdı aldım. Evde üstünde Kimoş'un resmi var. <laughs>
Ve bu da abaküs. Ama sen okumaya sakın küsme.
Vay babacanlar be. Ulan meğer benim bir ordu kardeşim varmış da bulmak şimdiye nasipmiş ha.
Eyvallah.
Ama daha benim hediyemi görmedin. Canım çıktı terziyi kafalayana kadar.
Ne terzisi lan, terzi deme.
Hadi şimdi kapa gözlerini. Kapa kapa. Kapat hadi.
Şş, oğlum ne terzisi be?
Kapa hadi, kapa, kapa, kapa.
Hop ba- bana bak şş. Oğlum. Oğlum ne terzisi ya? Bak benim kötü anılarım var onunla ha.
Ver ver elini ver ver.
Lan beşik kertmesi mi geldi? Oğlum. Ya. Ulan var ya siz ne çocuk.
Açıyorum. Vatana ve millete hayırlı olsun.
Hadi güle güle giy.
Bu ne lan?
Hey!
Ulan Tosun var ya. Yine yaptın yapacağını lan.
Kız önlüğü bulamadık. Erkek önlüğü aldık. İdare edeceksin artık. <laughs>
Delisin sen ya. Bu saatte ne işin var senin burada?
Bak ben bir şeyi aklıma koydum mu yaparım biliyorsun.
Bilmez miyim? Ama arada beni de yakacaksın.
Ya korkma ya, otur. Gelen giden olmaz bu saatte buraya. Mehmet, sen her zaman benim arkadaşımsın. Bana kırgın olmanı istemem.
Doğrusu ben de seni kırdığımı düşünüyordum. Söylediklerinde haklıydın. Belki de...
Belki de birbirimize uygun değiliz.
Ben öyle demeyecektim. Neyse. Belki de çok iyi arkadaş olduğumuz için bunu bir ilişki için yeterli gördük.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Doğrusunu söylemek gerekirse... Evet. Hatta bizi birbirimize bu kadar çeken ne var anlamadım.
Ya nasıl söylesem bilemiyorum ama... Arkadaşken...
Daha çok eğleniyorduk değil mi?
Ve daha iyi anlaşıyorduk.
Yanlış bir işe mi kalkıştık dersin?
Bilmem. Senden çok hoşlandığımı düşünüyordum. Yani şimdi de hoşlanıyorum ama...
Şşş, dert etme. Ben de aynı şeyleri düşünüyorum zaten. Sanırım arkadaşlıkla şeyi birbirine karıştırmışız.
Arkadaşız değil mi?
Sonsuza kadar.
Sonsuza kadar.